Hepinize merhaba. Sizlerle şu ana kadar ritim kalıplarımızı ve ritim kalıplarımızın farklı ritimlerde oluşturdukları kalıp gruplarını önce okuduk, sonra elimiz ve farklı gereçlerle seslendirdik. Bu dersle birlikte eğitimimizin bir sonraki aşamasına geçiyoruz. Ben hazır olduğunuzu düşünüyorum. Ama tabii bu süreçte neleri nasıl yaptığınızı siz daha iyi biliyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Başlıktan da anlamışsınızdır. Başlangıçta masa çalacağız. Bu yüzden dersi bir masanın veya sehpanın yanında takip ederseniz iyi olur. Bu ritim kalıplarımızı vurarak seslendirmek için iki elimizi kullanacağımız ilk videomuz olacak. Bu videomuzdaki örnekte pek çok şeyin farklılaştığını sizler de göreceksiniz. Sizin de dikkatinizi çektiği gibi kalıplarımızı okurken artık çaldığımız nesneden veya müzik aletinden çıkacak sese benzer isimlendirmeler yapacağız. Bundan sonra okumada bize kolaylık sağlayan harf ve hece uzatmalarını görmeyeceğiz kalıplarımızın altında. Fakat okumalarımız sırasında yine uzatmalarımızı yapacağız. Onu unutmayalım. Notalara baktığınızda şekillerinin aynı, isimlerinin farklı olduğunu görüyoruz. Peki biz bunları nasıl okuyacağız? İsterseniz çalışmamıza başlamadan önce sizlere değişik isimlendirmelerle ilgili örnekler yapayım. Birinci kalıbımız neydi bizim? Van. Nasıl seslendiriyordum? Van. Peki burada ne denilmiş? Tak. Tak. Hızlı seslendirdiğimde bu şekilde. Peki İzmir kalıbım İzmir diyordum. Burada takka. Kalıp aynı. Her heceye bir hareket. Kalıbımız neydi? Ankara. Peki burada nedir? Tak, takka. Diğer kalıbımız Karaman. Burada takka tak. Peki bir diğeri Gelli bollu. Burada takka takka. Bir diğeri terazi. Yani takaka. Bir diğeri Bursa. Takka veya takka. Sivas. Gördüğünüz gibi hiçbir fark yok. Kalıp aynı. Benim için önemli olan görsel. Alttaki isim tamamıyla farklı olabilir. Hiç önemli değil. Görselin nasıl okunduğunu bilirseniz isminin ne olduğu önemli değil. Şimdi örneğimize bakalım.
Sayıyorum. Son, 2, 3, 4. Ta, ka, tak, takka, takka, tak, takka, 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 tak, takka, takka, tak, takka, tak, ka. Baştan. Tak, ka, tak, takka, takka, tak, takka, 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 tak, takka, takka, tak, takka, tak, ka. Şimdi notamızı seslendirelim. Çalmaya başlayacağız fakat hangi elimizle tak, hangi elimizle K vuruşu yapacağız diye bir soru gelebilir aklınıza. Nota kağıdımızın sağ üst köşesine baktığımızda sorumuzun cevabı var aslında. Kuvvetli el tak, zayıf el K vuruşu yapacak. Peki hangi elim kuvvetli, hangisi zayıf? İşlerimizi yaparken çoğunlukla kullandığımız elimizi kuvvetli el olarak tanımladım ben. Diş fırçası, kaşık, kalem tuttuğumuz elimiz kuvvetli elimiz. Diğeri zayıf. Kendi adıma söyleyecek olursam ben tak vuruş için sağ elimi, K vuruşu için sol elimi kullanacağım. Sizler de kendi kullanım durumunuza göre vuruş ellerinizi belirleyin lütfen. Haydi şimdi notamızı birlikte çalmak için sayıyorum. Son, 2, 3, 4. Tak, ka, tak, tak, ka, tak, ka, tak, tak, ka, tak, ka, tak, ka, tak, tak, ka, tak, ka, tak, tak, ka, tak, ka. Baştan. Tak, ka, tak, tak, ka, tak, ka, tak, tak, ka, tak, ka, tak, ka, tak, tak, ka, tak, ka, tak, tak, ka, tak, ka. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.